Ben kısa bir iman hakikatinden bahsetmek istiyorum. Ee, evrimciler biliyorsunuz her şeyin basitten komplekse doğru gittiğini iddia ediyorlar. Dolayısıyla hücrenin de e, ilk meydana gelen hücrenin de çok basit olduğunu e, ve aslında böyle bir e, kayda değer bir özelliği olmadığını, hatta Darwin zamanında biliyorsunuz su dolu baloncuk diye e, anlatıyordu Darwin. Ondan sonra da pek fazla evrimciler kendilerini geliştirmediler bu konuda ve hala da e, bu yapıların basit olduğunu iddia etmekle kaldılar. E, fonksiyonu bilmedikleri şeylerin de körelmesi gereken e, ya da körelmiş olan aslında bir e, ihtiyaç e, duyulmayan, e, bedende ihtiyaç duyulmayan bir e, yanlışlık olduğunu iddia ediyorlardı. Halbuki böyle değil. E, bunlarla ilgili bir örnek vermiştik. Primary cilia diye e, hücrelerdeki e, tüycüklerin hareketle de sorumlu olmayan fakat hücrenin gözü kulağı gibi olan, böbrek hücrelerinde olan, gözde olan, e, beyindeki bazı hücrelerinde olan bu primary silyaların çok önemli görevleri olduğunu, hatta bu e, silyalarda bir yanlışlık olduğunda, bir bozukluk olduğunda, silyopati diyorlar buna. E, burada da ciddi şekilde gelişim bozukluğu görüldüğü ve sağlık sorunları e, meydana geldiğini anlatıyorlardı. Bunun yeni yeni geçtiğimiz birkaç yıl içinde fonksiyonları e, yeni yeni öğrenilmeye başlandı. Şimdi yeni bir araştırma yapmışlar. Floresan bir proteini e, bu silyalara bağlanacak şekilde e, bir deney yapmışlar ve bunu görüntüleyerek canlı organizmanın içinde silyaların nasıl görev yaptığını e, incelemeye başlamışlar. Burada çok önemli e, böbrek hücreleri içindeki e, tübüllerin içindeki sıvı akışını düzenlemekten tutun da beynin içindeki bazı kanallarda e, yine e, sıvı akışı ile ilgili bir takım hareketleri düzenlediğini, gözün içinde zaten görme ile ilgili çok önemli fonksiyonları olduğunu e, yeni yeni keşfetmeye başlıyorlar. Bu çok önemli çünkü evrimciler bu yapılara körelmiş yapılar ya da körelmesi gereken hata olarak hücrede meydana gelmiş yapılar olarak e, iddiada bulunuyorlardı. Böyle bir şey olmadığını bize bilim gösteriyor ve Allah'ın her yarattığı detayda çok önemli bir hikmet olduğunu, çok önemli bir yarar olduğunu ve e, mutlaka o hücre için gerekli olduğunu biz bir kere daha görüyoruz. Allah'ın yaratma sanatındaki güzelliği, detayları, inceliği ve oradaki aklı tekrar görmüş oluyoruz.